Bu estetik görüntüler Karadeniz'in incisinden. Ordu şehri rafting sporuyla buluştu. Valilik ve Türkiye Rafting Federasyonu tarafından şehirde ilk kez rafting parkuru inceleme ve rafting sporu tanıtım etkinliği düzenlendi. Melet Irmağı'nda düzenlenen etkinlikte dört kilometrelik mesafede rafting denemesi de yapıldı. Organizasyonun düzenlenmesine katkı sunanlarsa rafting sporunun yaygınlaştırılması için önemli bir adım atıldığını söylediler.
Rafting Federasyonu Başkanımızın destekleriyle, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın destekleriyle ve bize her konuda destek veren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın destekleriyle burada bu rafting sporunu da yaygınlaştırmak hem turizm açısından hem de istihdam açısından ileride bu akan e, ırmakların yanı başlarına tesisleri de yaparak burada turizmi de daha da canlandırmak ve burada çalışacak olan vatandaşlarımıza da e, iş ve aş sağlamak.
Üç gündür bölgedeyiz. Bölgede çalışmalarımızı yaptık ve inşallah buradan Tunceli'den, şeyden, e, Ordumuzdan Vira Bismillah diye rafting başlayacağız. Hedefimiz e, rafting sporunun ve turizminin Ordu ilimize de artık başlanıyor olması için temel çalışmasına başladık.